Evet arkadaşlar, bugün Wushu salonundayız. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye Düzce. Düzce'deyiz bugün. Evet. Düzce'deyiz bugün. Evet, yakından bakmak ister misiniz? Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel yumruk atıyorlar.
Arkadaşlar bu arada biz de başarılar dileyin çünkü biz burada çok emek veriyoruz yani.
525 numaralı.
Video çekmek için, bu market yapmak için çok emek verdik.
Yani biz de öyleyiz.
Ama
Evet, gördüğünüz gibi örnek sporcular da burada duruyor. Evet, Düzce'deyiz gördüğünüz gibi.